Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Casino Sasha, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizden gelenlerde bugün Gates of Olympus'tayız. yirmi T L'den çok efsane bir kazanç yakalamış arkadaşımız. Şimdiden kazananı tebrik ediyoruz. Gerçekten efsane bir kazanç. Benim çok hoşuma gitti. Yani bu şekilde kasanın küçük olup da yüksek kazanç, yüksek meblağlar gerçekten çok fazla var arkadaşlar. Siz de bizimle tabii ki de bu şekilde Big Win Replay'ları paylaşabilirsiniz. Discord kanalından bana ulaşabilirsiniz. Bu arada kanala abone olup videoya yorum atıp beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Güvenilir siteleri de bu arada sabitliyorum arkadaşlar yorumlara. Güvenle bir şekilde yatırım, çekim, her türlü işlemleri yapabilirsiniz. Herhangi bir sorunda da bana Instagram'dan, Skype'ten, Discord'dan ulaşabilirsiniz. Hiçbir sorun olacağını zannetmiyorum ama yine de söylemiş olalım. Gerçekten yirmi T L'ye çok güzel, efsane bir kazanç yakalamış. Şimdiye kadar on bir bin sekiz yüz altmış T L gerçekten efsane. Güzelsin be. Gerçekten kazanan arkadaş bayağı şanslıymış. Kendisini de buradan tebrik etmiş olalım. Ödemeye de devam ediyor bu arada. bin sekiz yüz on sekiz bin T L ile videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.